Selamünaleyküm değerli izleyiciler. Ee, iki hafta önce bir İtalyan arıya kat atmıştım. Ee, o arıda hem bal hem de arı sütü üreteceğimi söylemiştim. Arı hem e, arıyı hem geniş tutmuştuk hem de ana arı ızgarası atmıştık. Kuluçkası da bayağı genişti. Ee, ben bu arının alt katına e, iki çıta a, her bir tarafa, ya sağa sola ikişer çıta atmıştım. Toplam dört çıta atmıştık bu arıya. Ee, ve ana arı ızgarasını da kuluçka ile ballık arasına atmıştık. Ee, arımızdan hem arı sütü üretimi hem de bal üretimi yapmayı e, düşünüyorum. Öncelikle kuluçkayı kontrol edeceğim. Bir de bu arı yüksük yapmıştı. Ee, acaba yüksüklerine devam etti mi yoksa oğuldan vazgeçti mi? Onu merak ediyorum tabi. Arımız zaten İtalyan ırkı bir arı. Ee, iki hafta önce çektiğim videoyu izlerseniz konuyu daha net anlayabilirsiniz. Ana arısını gördükten sonra ve günlük birkaç çıtayı kontrol ettikten sonra eğer ki e, arada yüksük yoksa arıyı tekrardan hiç rahatsız etmeyeceğiz. Arıda larva günlük çok güzel bir nektar stoklamış arı. Bu çıtamızı dışarıda tutuyorum. Arıyı daha rahat kontrol edebilmek için. Arı paket yumurta atmış. Çok güzel bir yumurta atışı var şu anda. Bildiğiniz üzere bu çıtaları fazladan atmıştık iki hafta önce. Tabii ben üç gün önce tekrardan sıkışmıştı diye ikişer çıta daha attım. Ee, arı koltuğa kadar bile yumurta atmış. Evet, burada da paket yumurta var yine. Ana arıyı merak ediyorum. Yüksük yapmış mı? Yüksük de yapmamış. Arıda yüksük gibi bir durum da yok. Çok güzel nektar getirmiş arı. Bu arıdan bu arıyı damızlık olarak kullanacağım. Ee, ve bu arıyı arı sütü üretimi için kullanmayı düşünüyorum. Allah nasip ederse tabi.
Ana arımız bu çıtalarından birinde olması gerekiyor. Çünkü çok güzel günlük var. Tamamen polen, bal ve yumurta ile dolu. Yalnız ben ana arıyı kaçırdığımı düşünüyorum. Çünkü ana arının buraya yumurta attığını gördüm. Çok taze yumurtalar atmıştı. Büyük ihtimalle ana arı geçtiğimiz çıtalardan birindeydi. Tekrardan kontrol edeceğim, garantiye alabilmek için. Ana arıyı şu ana kadar göremedim. Herkes bir şeyler uygular ama önemli olan uygulamak değil, verim alabilmektir. Evet, ana arımız burada.
Ana arımız burada. Tahmin ettiğim gibi bir çıta sadece atlatmışım. Ana arı İtalyan bir prenses. Çok güzel. Evet, görüyorsunuz. Artık ana arımızı da gördük. Çok da uğraşmaya da kurcalamaya da gerek yok. Çok Değerli arkadaşlar, videomuz e, e, yarıda, yani ana arıyı gördükten sonra e, videomuzda bir bulanıklaşma olduğu için ana arıyı zaten yerine koydum. Düzenlemesini yaptım. E, tekrardan çekimi kapatıp tekrardan çekme e, zorunluluğunda kaldım. Şimdi e, zaten bizim için önemli olan kuluçkalıktı. Kuluçkalığı göstereceğim. Kuluçkalıkta şu anda arı e, arının çıtasında iki üç kiloya yakın bu çıtada bal var. Arı çok güzel bir bal getirmiş. E, tabi ekranda ne kadar net görünüyor bilmiyorum. Mükemmel bir bal gelmiş. Yani bu arıdan hem bal hem de arı sütü üretebiliyoruz. Izgarada attığım için arı üst kata gelip üst katta yumurta atamıyor ve biz arı yumurta atmadığı için arıdan e, tamamen yumurtasız çıtalardan bal alabiliyoruz. Bu da bizim için ikinci bir avantaj. Evet, bu çıtada ise daha çok bir bal var. Arı bunu tamamen paket gibi doldurmuş. Hafif de bir sırlama da başlamış. Evet, önemli olan bizim için neydi? Bizim için arı sütü yüksüklü çıtaydı. Ee, yüksüklü çıtamızı da çekiyorum. Şimdi ona bakalım. Şu anda yüzde doksan beşlik bir tutuş var. Yani otuz iki şeritten, e, otuz iki yüksükten üç dört tane tutmamış sadece. E, şöyle göstereyim. Evet. Yüksüklerimizin hemen hemen hepsi tutmuş. Bugün ikinci günü. Gördüğünüz gibi. İnsanların düşündüğü gibi değil. Tabi bu arı ırkıyla da alakalı. Arı çok geniş olmasına rağmen tutmuş. Niye? Çünkü arada bir ana arı ızgarası var. Ee, arılar burada anayı görmedikleri, görmedikleri için buraya ne yapıyorlar? Ee, buradaki yüksükleri sütle dolduruyorlar.
Evet, hepinize hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olun.